Evet arkadaşlar, bugün sizlerle geometriye giriş yapıyoruz. Ee, ilk olarak geometrik kavramlardan başlayalım. Nokta herhangi bir büyüklüğü olmayan ve yer belirten geometrik terimdir. Yani biz noktayı bir büyüklüğü yok ve bunları isimlendiririz noktaları. Bu A noktasının örnek gösterimi burada gösterilmiş. Doğru iki farklı noktadan geçen sonsuz çizgi. İki tane nokta belirliyorum. Bunun üstünden geçen sonsuza giden iki ucu da çizgiye ben doğru diyorum. Doğru parçası doğru üzerinde iki farklı noktadan kesilerek alınan parça. Bakın burada A C doğru parçası gösterilmiş. A ve C içi dolu olduğu için, bu aralıkta olduğu için köşeli parantez olduğunu biz zaten biliyorduk. Geçtik ışına. Doğrunun bir noktadan bölünüp bir parçası alınması ile elde edilir. Şimdi bakın doğruyu, e, bu doğru örneğin doğru olsun. Böyle bir ucu vardı. Bunu tam ortadan böldüm. Bura bir ışın oldu. Burada başka bir ışın oldu. Gördüğünüz gibi K C ışınının C e, ucu sonsuza gittiği için sadece K ucu kapalı olduğunu buradan görmüş oluyoruz. Hemen geçiyoruz düzleme. Düzlem her yönde sınırsız olan noktalar kümesi. Mesela koordinat düzleminde şura X, şura Y, şurada Z, şura X, Y düzlemi, şura Y, Z düzlemi, şura X, Z düzlemi. Şu e, düzlemin birleşim sembolü. Şimdi sayı doğrultusuna bakalım. E, sayı doğrultusunda sıfırdan negatifler ve pozitifler var. Bakın A doğrusu eksi üç koordinatı, B doğrusu eksi iki, C sıfır, F üç bölü iki, G üç, K eksi bir. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde sayı doğrultusunda e, sonsuza dek gittiğini biliyoruz. Hemen iki nokta arasındaki uzaklık formülünü bulalım. Sayı doğrusu üzerinde alınan A ve B olmak üzere e, A B noktaları arasındaki uzaklık, yani uzaklığın mutlak değeri A'nın koordinatları eksi B'nin koordinatlarının mutlak değeri veya B'nin e, koordinatlarının A'nın koordinatlarından farkının mutlak değeri, zaten ikisi de birbirine eşit olarak çıkıyor. Hemen örneğe bakalım. A verilmiş, B verilmiş, A B sekiz ise x'in alabileceği değerler. Şimdi ben ne biliyorum? A B'nin sekize eşit olduğunu biliyorum. Bunun da mutlak değer içinde eksi dört eksi eksi yedi artı x B'nin koordinatları. Bakın şu eksi içeri dağıttım arkadaşlar. Ee, şu şöyle oldu. Burada negatif oldu. Yani Buradan bir pozitiften yedi artı eksi dörtten üç geldi. üç artı x. Bakın sekiz eşittir üç artı x. Fakat mutlak değer içinde. Ben bunu iki şekilde yazarım. sekiz eşittir üç artı x veya sekiz eşittir eksi sekiz eşittir üç artı x'tir. Bakın bunu buraya attım. beş eşittir x. Bunu da karşıya attım. Eksi on bir eşittir x. Bu değerlerin toplamı ise eksi altıyı bana verir. Diğer türlü de yani eksi yedi artı x'ten eksi dörde çıkarsanız aynı sonuca ulaşacaktınız. Hemen geçelim geometrinin en önemli terimlerinden birinden açılara. Başlangıç noktaları ortak olan ve doğrusal olmayan iki ışının birleşimine açı denir. Bakın O A ışınıyla O B ışını burada O noktasında birleşmişler ve açı oluşturmuşlar. Dış bölgeleri ve iç bölgesi açının. Şimdi bakın O A ışını birleşim O B ışını eşittir A O B. Ee, bakın açının olduğu birleşim kenarı ortaya yazılır. Ya da B O A bu gen ortak ya da O üzeri şapka ee, bizim açı gösterim şekillerimizdendir. Şimdi açıortay bir açıyı tam ortadan bölen ışına açıortay denir. A O B açısının O C ışını ortadan tam bölmüş. Bakın alfaya alfa iki açıya e, M biliyorsunuz ki açılarda bizim e, açının değerini gösteren e, sembolümüz, yani A O C açısının ölçüsünü gösteriyor. A O C açısının ölçüsü eşittir B O C açısının ölçüsü eşittir alfada diyoruz. Hemen nota bakalım. Notta bize şöyle bir demiş. P B eşittir P A'ya. Yani şu P B P A'ya eşittir. Bir açıortayı o böl, açıortayın üzerinden seçilen bir noktanın açının kenarlarına indirilen dik o noktadan e, uzaklıkları birbirine eşit olarak bilmemiz lazım. Hemen bir örnek var. Sayı doğrusu örneği. A P eşittir dört B P. Yani ben P P'yi x dersem komple hepsine dört x demek zorundayım. Daha sonra e, ben bura dört x ise şuraya üç x kaldığını hemen bulmuş oluyorum. Daha sonra B S'yi ben y dersem e, A S'ye üç y demek zorundayım. Şuradan bakın. Buna y dersem bura üç y olur. Şuna x dersem şura dört x olur. Şimdi bura üç y ise şuraya iki y kaldığını biliyorum. Şimdi bana A B'nin altı santim olduğu verilmiş. Yani üç x eşittir altıdır. X eşittir ikidir. Daha sonra x eşittir iki ise iki y de bakın altıya eşit. Y eşittir üçtür. Benden P S sorulmuş. Şu kısım nedir? Y eksi x'tir. Ben y'yi üç biliyorum. X'i de iki biliyorum. Çıkardığım zaman bir kaldığını bulmuş oluyorum. Hemen örneğe bakalım. Sayı doğrultusu üzerinde üç nokta verilmiş. B noktası A ile C noktaları arasında ise A'nın alabileceği kaç tam sayı değeri vardır? Ben şunu biliyorum. Ee, sayı doğrultusu üzerinde A buradaymış, C de buradaymış, B de bunun arasındaymış. A ne? A artı üç koordinat düzlemindeki değeri, C de on bir. O zaman B noktası bunların arasında olmak zorunda. Hemen koyduğum zaman yerine A artı üç küçüktür iki A artı bir, B'nin koordinatları on bir'de. Bunu hemen buralara negatif olarak atıyorum. Attığım zaman A eksi artı iki küçüktür iki A. O da küçüktür ondan. Daha sonra şu kısmı alayım arkadaşlar. Bakın eşitsizliklerden iki A küçüktür on ise A küçüktür beş. Daha sonra A artı iki şu kısmı alıyorum. Küçüktür iki A ise şunu karşıya attım. iki küçüktür A olarak buluyorum. Yani A beşten küçük, ikiden büyüktür. O zaman A'nın değerleri nedir? üç, dört, beş olmadığı için iki tane farklı tam sayı değeri alabilir diyorum. Hemen örnekte şekildeki K ve T noktaları sıra ile M P ve S N doğru parçalarının orta noktalarıdır. Şimdi M P'nin K orta noktası ise bura X ise burada X'tir. Daha sonra S N'nin ortak noktası T ise şurada Y ise şurada Y'dir. M S kırk dört santim. Bakın M S kırk dört santim. Yani şuraya A desem iki x artı A kırk dört, P N otuz altı santim. P N yani iki y artı A eşittir otuz altı. Benden ise K T sorulmuş. Bakın K T nedir? X artı Y artı A sorulmuş. Bakın ben buradan şunu bulmak için şurayı hemen toplarsam iki x artı iki y artı iki a eşittir. Bakın yetmiş seksene eşit. iki parantezinde x artı y artı alfa seksene eşitse ikiyi karşıya attım. Bu ifademin kırk olduğunu hemen buldum.
Hemen açı çeşitleri diyoruz. Bir dar açı. Ölçüsü sıfır ile doksan aralığındaki açılardır. Bakın sıfır ile doksan, fakat tam doksan değil, tam sıfır da değil. Dik açı ölçüsü tam doksan derece olan açılar. Dik açıyı biz kare ortasında nokta şeklinde açı üzerinde gösteriyoruz. Geniş açı ölçüsü doksan yüz seksen aralığındaki açıdır. Bakın doksan değil, doksandan daha büyük, yüz seksenden küçük. Tümler açı ölçüler toplamı doksan olan iki açı birbirinin tümleridir. Örneğin elli ve kırk. Arkadaşlar tümler açıyı doksan derece olarak e, bilelim. E, bakın burada M O A B yani elli artı M C O D yani kırk ne yaptı? doksan yaptı. Bunlar tümler iki açıdır. Bütünler daha e, daha büyük kapsamlı bir kavram olduğu için bu açıların ölçüleri toplamı yüz seksen derece olan iki açını iki açıya biz birbirinin bütünleri diyoruz. Örneğin kırk ile yüz kırk. Bakın arkadaşlar hemen A B, bakın burada B açısı ve A açısı verilmiş. Toplamları yüz seksen derecedir. Yani bir kenarı ortak olduğu için komşu bütünler açı deniyormuş buna. Şimdi önemli bir notumuz var. Komşu bütünler açıların açıortayları birbirine diktir. Evet, çok iyi bilinmesi bir gereken kural. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir şey. Bunların açıortayları nedir? Şimdi şu önceki açıları unutalım biz. Yani şunu silelim. Tamam mı? Şu B'yi de silelim. Bunları görmeyin. Şimdi alfa, alfa desem bu bunun açıortayı. Şuraya beta, beta desem. Ne yapar? iki alfa artı iki beta üç yüz altmıştır. E ben zaten bunların açıortaylarını e, çizip bu iki açıortay arasındaki açının ölçüsünde alfa artı beta olarak biliyorum. Bakın bu bunun ikiye bölünmüş hali, bunu da ikiye bölersem yüz seksen her zaman komşu bütünler e, açının açıortayları arasındaki kalan açıdır. Hemen örneğe bakalım. Tümler iki açıdan biri diğerinin dört katından beş eksik olduğuna göre bu açılar kaçar derecedir? Şimdi ben birini diğerinin, bakın birine x dersem diğeri dört katından beş eksik ve bunların toplamı da doksan yapıyor. Hemen topladım bakın. beş x eksi beş eşittir doksan. Bunu karşıya attım. beş x eşittir doksan beş. E beşe böldüğüm zaman doksan beşi ne yaptı?
on dokuz. X on dokuz. Bu açılar kaçar derecedir? Biri on dokuzdur. Diğeri de bakın doksandan on dokuz çıkarın. yetmiş bir olarak bulunur. Hemen diğer örnek. Birbirinin bütünleri olan komşu iki açıdan biri diğerinin üç katından yirmi fazla olduğuna göre büyük olan açı kaçtır? Biri gene x dersek diğeri üç x artı yirmidir. Ve bunların toplamda yüz seksendir bütünler olduğu için. dört x artı yirmi yüz seksendir o zaman. Bunu karşıya attım. Negatif olarak gitti. dört x eşittir yüz altmış. X eşittir kırktır. X'i kırk buldum fakat bu küçük açı. Benden büyük sorulmuş. dört tane, üç tane kırk yüz yirmi artı yirmiden diğeri de yüz kırk derece olarak bulundu. Geçtik son örneğimize. Şekilde O C ışını A O B açısının açıortayıdır. Şimdi C B diktir. Bakın C B diktir O B'ye. C A diktir O A'ya. Şimdi C B iki x eksi dört, C A x artı iki olduğuna göre biz ne demiştik? Açıortay üzerinden alınan bir noktanın kenarlara indirilen diklerin mesafeleri birbirine eşittir. C A sorulmuş. Şimdi o zaman ben iki x eksi dördün x artı iki eşit olduğunu buluyorum. Benim formülden bilmem lazım. Bunu buraya attım, bunu buraya attım. X eşittir altı. X'i ben altı buldum. Fakat C A sorulmuş. C A nedir? X artı ikidir. O zaman bu da altı artı ikiden sekize eşit olarak bulunur. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz da bu kadardı. Geometriye giriş yaptık. Videoların devamı gelecek. Ee, kanalıma abone olup beğenip beni takip ederseniz sevinirim. Hepinize kolay gelsin.